Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Asa-yı Musa Mecmuası sayfa yüz doksan dört yedinci Hüccet-i İmaniye, İman Allah'ın varlığına ve birliğine ait delillerden yedinci Hüccet-i İmaniye, yedinci delil. otuz üçüncü mektubun on yedinci penceresi. İnne fis-semâvâti vel ardı lâ âyâtin lil mu'minîn. Zeminin yüzünü yaz zamanında temaşa edip görüyoruz ki, yeryüzünü, zeminin yüzünü yaz zamanında temaşa edip görüyoruz ki, icad-ı eşyada müşevveşiyeti iktiza eden ve intizamsızlığa sebep olan nihayetsiz sehavet ve bir cûd-u mutlak zenginlik, gayet derecede bir insicam, cisimleşme ve intizam içinde görünüyor. İşte zemin yüzünü tezyin eden, zinetlendiren, süslendiren bütün nebatatı, bitkileri gör. Hem mizansızlığı ile kabalığı iktiza eden icadı eşyadaki surat-ı mutlaka dahi kemali mevzuniyeti içinde görünüyor. İşte zemin yüzünü süslendiren bütün meyvelere bak. Hem ehemmiyetsizliği belki çirkinliği iktiza eden kesreti mutlaka dahi çokluk dahi kemal hüsnü sanat içinde görünüyor. Güzel bir sanat içinde mükemmelliği gözüküyor. İşte yeryüzünü yaldızlayan bütün çiçeklere bak. Hem sanatsızlığı, basitliği iktiza eden, gerektiren, icadı eşyadaki suhuleti mutlaka dahi, kolaylık dahi, nihayetsiz derecede sanatkarlık ve maharet ve ihtimamkârlık içinde görünüyor. İşte yeryüzündeki ağaç ve nebatat cihazatının sandıkçaları ve programları ve tarihçi hayatının kutucukları hükmünde olan bütün tohumlara, çekirdeklere dikkatle bak. Hem ihtilaf ve ayrılığı iktiza eden uzaklık ve buğdu mutlakı dahi bir ittifakı mutlak içinde görünüyor. İşte bütün aktarı zeminde zer edilen, ekilen her nevi hububata bak.
Hem karışmaya ve bulaşmayı, bulaşmayı hem karışmayı ve bulaşmayı iktiza eden kemal ihtilatı bilakis kemal imtiyaz ve tefrik içinde görünüyor. İşte bütün yer altına karışık atılan ve madde itibariyle birbirine benzeyen tohumların sümbül vaktinde kemali imtiyazları ve ağaçlara giren muhtelif maddelerin yaprak, çiçek ve meyvelere bak. Kemal-i imtiyaz ile tefrikleri ve mideye giren karışık gıdaların muhtelif aza ve hüceyrata göre kemal-i imtiyazla ayrılmalarına bak. Kemal-i hikmet içinde kemal-i kudreti gör. Evet. Mideye girdiği zaman gıda, göz olan, göze ihtiyacı olan göze, kana ihtiyacı olan kana, tırnağa ihtiyacı olan tırnağa, ete ihtiyacı olan ete, her, her şey yerli yere gidiyor ve hakeza. Yani tesadüf imkanı yoktur. Hem ehemmiyetsizliği, kıymetsizliği iktiza eden gayet derecede mebzuliyet ve nihayet derecede ucuzluk dahi, yeryüzünde masnuatça, sanatça nihayet derecede kıymettar ve pahalı bir keyfiyette görünüyor. İşte o hadsiz acayip sanat içinde yeryüzünün rahmani sofrasında yalnız kudretin şekerlemeleri olan dutların nevilerine bak. Kemal-i rahmeti kemal-i sanat içinde gör. İşte bütün ruh-u zeminde, yeryüzünde gayet kıymettarlık ile beraber hadsiz ucuzluk. Ve hadsiz ucuzluk içinde hadsiz ihtilat ve karışıklık ile beraber hadsiz imtiyaz ve tefrik. Ve hadsiz imtiyaz ve tefrik içinde gayet uzaklık ile beraber son derece, son derecede muvaffakat ve benzeyiş. Ve son derece benzemek için de gayet derecede suhulet, kolaylık ve kolaylık ile beraber gayet derecede ihtimam kârane yapılış ve gayet derecede güzel yapılış içerisinde surat-ı mutlaka ve çabuklukla beraber gayet derecede mevzun ve mizanlı ve israfsızlık ve gayet derecede israfsızlık içinde son derece çokluk ve kesret ile beraber son derecede hüsnü sanat, güzel sanat ve son derece hüsnü sanat içinde nihayet derecede sehavet ve ile beraber, zenginlikle beraber İntizam-ı mutlak. Elbette gündüz ışığı, ışık güneşi gösterdiği gibi bir Kadir Zülcelal'in, bir Hakim-i Zülkemal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in vücubu vücuduna ve kemali kudretine ve cemali rububiyetine ve vahdaniyetine ve ehadiyetine şehadet ederler.
Lehül esmaül husna sırrını gösterirler. Şimdi ey biçare cahil, gafil, muannit, inatçı, muattıl, battal yolda giden, bu hakikat uzmayı neyle tefsir edebilirsin? Bu nihayet derecede mucize ve harika keyfiyeti neyle izah edebilirsin? Bu hadsiz derecede acip şu sanatları ne isnat edebilirsin? Bu yeryüzü derecesine geniş bu pencereye hangi perdeyi gafleti atıp kapatabilirsin? Senin tesadüfün nerede? Tabiat dediğin ve güvendiğin şuursuz yoldaşın ve dalalette imansızlıkta istinatgahın dayandığın noktan ve arkadaşın nerede? Bu işlere tesadüfün karışması yüz derece muhal değil mi? İmkansız değil mi? Ve şu harika işlerin binden birine tabiata havalesi bin derece muhal olmuyor mu? İmkansız değil mi? Yoksa camit, cansız, aciz tabiatın her bir şeyin içinde o şeyden yapılan eşya dediğinde manevi makine ve matbaalarım var. Yok tabii ki. Demek ki bir kudret diyecek, diyeceğiz illa ki. Yani Risale-i Nur okumakta aynı zamanda tefekkür veriyor insana. Bir saatlik tefekkür, bir yıllık nafile ibadetlerden hayırlı hadis-i şerifini hatırlayalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.